Abla, iyi misin?
İyiyim Ömer.
Abla, sen her zaman iyisin. Ben bir kez olsun Ömer ben kötüyüm, yardım istiyorum dediğini duymadım. Ama keşke bir kez olsun gerçeği söylesen kendine. Her zaman bu kadar güçlü olmak zorunda değilsin.
Zorunda olduğum için değil. Ben buyum. Öyle biriyim. İlk aklıma gelen sorunun içine atlamak oluyor. Öyle bir köşede durayım, izleyeyim, yardım isteyeyim. Bunlar bana göre değil. Keşke öyle olsaydı.
Ben küçükken hep sana özenirdim. Erkek çocuklarının bile yapamadığı şeyleri sen yapardın. Ağacın en tepesine tırmanır. Mahalledeki sokak köpeklerini besler. Hatta mahallenin esnafına kafa tuttuğun günü hatırlıyorum. Neymiş efendim? Niye bu kadar pahalı satıyorlarmış? Babam, hatırlıyor musun? Bir gün çok geç gelmiştim eve. Çekti beni karşısına. Nasıl bağırıyor. Onda bile dikildin karşısına. Bağıramazsın evet, gençtir, hata yapmıştır, hata yapabilir. Baba olan sensin. Asıl sen şu anda çok büyük bir hata yapıyorsun deyip kafa tutmuştum babama.
Hatırlamaz mıyım? İyi bir tokat yemiştim. Saygısız demişti.
Evet ama işte o an. O an çok değerliydi benim için abla. Sen benim gözümde kahraman olmuştun bir kere. Hayatım boyunca ben bir gün gelecek, ben de aynı şekilde seni kurtaracağım diye bekledim. Bir gün gelmedi, o ayrı. Çünkü sen hep güçlüydün abla. Hala çok güçlüsün biliyorum. Ben yıkılırım. Benim etrafımdaki herkes yıkılır. Sen yıkılmazsın. Ama olur da bir gün yaslanacak bir omuza ihtiyaç duyarsan ben buradayım. Hep yanındayım. Kim bilir, belki sana olan borcumu da ödemiş olurum bu sayede.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de hep senin gibi olmak istedim. Böyle sessiz, sakin, düşünerek hareket eden. Bu dünyada mutlu olmayı başaracak biri varsa o da sensin Ömer. Benim gibiler başaramaz. Belanın içinde bir hayat ne bana ne de yanımdakilere huzur getirmedi. Getirmeyecek de. O yüzden sen benim gibi olmaya çalışma. Kendin ol. Kendin olduğun için çok şanslısın. Sakın unutma. Gel buraya.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.